Herkese selamlar arkadaşlar. Makro Beyin kanalına hoş geldiniz. Uzun bir zaman oldu video çekmeyeli. Bunun farkındayım. Benim de kendi çapımda işlerim vardı. Kusura bakmayın bunun için. Bugünkü konumuz döngülerden sonra işleyeceğimiz olan fonksiyonlardı. Fonksiyonlar gerçekten programlama dillerinde çok ciddi bir öneme sahip. Hatta bu daha gelişmiş programlama dillerinde işte JavaScript'tir. Ondan sonra C Sharp'ta da olması lazım, emin değilim ama Arrow function diye bir şey var. Dart dilinde var mesela. Arrow function'lar daha da gelişmiş. Yani aslında aynı işe yarıyorlar. Fakat bazı konularda kullanışlılığı daha fazla, öyle düşünün. Tabii bizim C dilimizde böyle bir şey yok. Bizde sadece düz fonksiyon var. Daha fazla uzatmayayım. Fonksiyonları anlatmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar bir fonksiyonlarımız ikiye ayrılıyor bizler için. Biri geriye değer döndürmeyen void fonksiyonlar. Eğer ki bizler geriye bir değer döndürmeyeceksek void fonksiyonları kullanıyoruz. Yani değer döndürmekten kastım nedir diye sorarsanız şöyle bir şey düşünün. Bizler fonksiyonlara öncelikle şeyi söyleyeyim. Fonksiyonların amacı arkadaşlar kod tekrarını engellemek. Nasıl yani? Şöyle düşünün. Burada bir 100 satırlık kodumuz olduğunu hayal edin. Daha sonrasında ben buraya işte ASD'yi yazdım ve bu ASD kodu her 10 satıra bir tekrardan kullanılacağını düşün. İşte bunun içerisinde işte bunlar da var o fonksiyon içerisinde. Şu 3 satırı her 10 satıra bir kullanacağınızı hayal edin ve sürekli siz bu 3 satırı tekrar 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 yazarsanız hani hem kod satırı fazla olacak ve programımızı yormaya başlayacağız. Hem kod tekrarı denilen bir olay var. Bu işverenler gözünde gerçekten çok olumsuz karşılanıyor. Eğer ki bunun çok daha kolay bir yolu varsa neden bunu yaptın? Hani seni vasıfsız bir yazılımcı olarak görebilirler. Dolayısıyla fonksiyonlar gerçekten çok önemli. İnanılmaz önem verin arkadaşlar. Değer döndürmekten kastımız neydi? Şimdi ben bunun içerisinde fonksiyona bazı işlemler yaptırmak için bazı veriler yollamam gerekecek ileride. Mesela bunu ATM örneğinde göstereceğim. Bu veriler geldikten sonrasında sizler içeride belli başlı işlemler yapacaksınız. Örnek veriyorum ATM'den bahsettiğim için işte bakiye değerimi içeriye yollayacağım fonksiyonuma. Daha sonra işte adam para çekme kısmını gerçekleştirecek. Ve benim fonksiyonum ne olacak? Adam atıyorum 1000 lira parası var, 100 lirasını çekmek istiyor. Ne yapacağız? Hani 1000 eksi 100 yapacağız değil mi? Dolayısıyla sonucunda kalan 900 TL'nin bize dönmesi gerekiyor. Niye dönmesi gerekiyor? Adam 5 dakika sonra bir işlem daha yapabilir. Bir 200 lira daha çekebilir ya da üzerine 400 lira daha ekleyebilir. Eğer ki biz o 900 lirayı geri döndürmezsek kendimize, programımıza, bu durumda ne olur? Sanki hep 1000 liram vardı. İster 500 liran gitsin, istersen 1000 liran gitsin. Hep o 1000 liran sabit kalacak. Bunu dediğim gibi ileride çok net göstereceğim örneğiyle.
Yani değer döndürmeyi bu şekilde düşünün. Void fonksiyonlarımız ise değer döndürmüyorlar dediğim gibi. Eğer videomuz kısa sürerse diğer değer döndürenleri de anlatacağım. Yoksa diğer bir videoyu bırakacağım. Ama kısaca değer döndürürken yani mantığını anlayın diye söylüyorum. Bir değer dönüyorsa ne olacaktır arkadaşlar? Bir de değişkeni olması lazım değil mi? Bu bir türü olması lazım daha doğrusu. Bu türlerimiz nerede? İşte int'ti, double'dı, işte pointer'ımız var mesela. İşte char'larımız var. Hadi pointer'ları silelim. Daha görmedik. Çok önemli bir konudur pointer'lar. C dilini C dili yapandır yani. C++'ı da keza öyle. Neyse. Int, double, char gibi düşünün bunları. Şimdi biz void fonksiyonu daha fazla vakit kaybetmeden anlatalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle bir yazılma şeklini göstereceğim. Daha sonrasında bir örnek yapacağız. Şimdi void fonksiyon dediğimize göre fonksiyonun bir kere dönüş türü void olmalı değil mi? Çünkü geriye veri döndürmeyeceğiz biz bununla. Void ardından fonksiyon adı diyoruz buraya. Daha sonra parantezlerimizi açıyoruz. Ve buraya süslü parantezlerimize koyarak aynı farkındaysa bakın integer main süslü parantez. Bakın bu da bir fonksiyondur. Ama bu geriye bir değer döndürüyor. Ne değeri döndürmüş? Return 0. 0 değerini döndürmüş. Yani diyor ki program bu satıra gelince main fonksiyonunu sonlandır. Dolayısıyla arkadaşlar burası değer döndüren bir fonksiyondur. Şimdi biz gelelim buraya başka neler yapabiliyoruz? Dediğim gibi öncelikle türünü belirttik, void olduğunu, daha sonra fonksiyon adı girdik ve buraya isterseniz bir parametre girebilirsiniz. Parametreden kastımız nedir? Parametreden kastımız arkadaşlar, siz dışarıdan bir veri almışsınız alanından, işte main fonksiyonu içerisinde ve o main fonksiyonundaki veriyi bu fonksiyon içerisinde kullanmalısınızdır. O zaman biz buraya gelir bir parametre verir, daha sonrasında içerisine gerekli değeri yollarız ve onu içeride kullanırız fonksiyonda. Neyse, şimdi öncelikle bir parametresiz halini gösterelim. Bir fonksiyon yazalım arkadaşlar. Şimdi void fonksiyonu dedik. Ben buraya gireceğim. Fonksiyon adımı selamla yazıyorum. Tamam. Daha sonrası içeride printf ardından uzun zamandır C yazmıyorum. Unutacağım zannettim bir an. Mesela diyelim ki selamlar. Selamlar olsun. Yani yeterli bu kadar. Noktalı virgülümüzü koyduk. Şimdi çalıştıralım bakalım. Ekranda hiçbir şey görmedik. Bakın ekranda hiçbir şey yok. Neden yok? Çünkü ben buraya geldim. Bir fonksiyon yazdım. Fakat ben bu fonksiyonu çağırmadım ki. Nasıl çağıracağız peki? Şunu kapatıyorum. Bir saniye.
Nasıl çağıracağız peki? Şu şekilde arkadaşlar. Fonksiyonumuzun ismini yazıyoruz. Selamla. Ardından da parantezlerini koyuyoruz. Bakın direkt burada otomatik olarak yazdı zaten. Void selam veya void fonksiyonudur bu diye. Daha sonra noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bakın ne yaptık? Burada bir fonksiyon yazdık. Daha sonra bu fonksiyonun değerini göremedik ekranda. Dolayısıyla main fonksiyonumuz içerisinde bizim bu fonksiyonu çağırmamız gerekiyor. Çağırırken de ne yaptık? Fonksiyonun adını yazdık. Yanına parantezleri koyduk. Bir çalıştıralım bakalım ne olacak. Bakın gördünüz mü? Selamlar. Peki. Anlaşıldığını düşünüyorum. Basit bir örnekti çünkü. Peki ben buna dışarıdan bir veri yollayacak olsam nasıl olurdu? Şimdi şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bir printf. Ardından diyelim ki işte adınızı giriniz. Umarım klavyenin sesi fazla gelmiyor. Scanf diyorum. Ardından %s işte ad. Şimdi şurada bir tane de şey tanımlayalım. Şunun altına geçelim. Diyelim ki char ad. Tamamdır. Şimdi ben bir de bunu ne yapayım? Şöyle içerisine belli bir karakter sayısı gireyim. 10 olsun mesela bunun karakter sayısı. Daha sonrasında ne yapacağız arkadaşlar? Bir öncelikle şunu bir alalım. Alabiliyor muyuz bir görelim. Daha sonra şuraya da printf ile biz bunu bir yazdırtalım. Adınız diye. Böyle yapıyorum ki arkadaşlar. Bir saniye şuraya %s. Bu şekilde yapıyorum ki ileride sizler de bunlara alışın. Yani ileride çok daha fazla kodlar yazacaksınız ve ben bunları hani aldım mı almadım mı vesaire görebilmek için belli başlı aralıklarla çalıştırmam gerekiyor. Ben şu an mesela buraya bütün kodları yazmış olsaydım ve çalıştırdığımda bu isim değeri bir şekilde farklı bir şeyler gelse ya da hiçbir şey gelmese hani nereden geldiğini belki de başlarda bulmak zorlayabilirdi. Fakat ben bunu ilk önce işte ne yaptım? Çok basit bildiğiniz bir kod, işte adınızı giriniz. Daha sonra scanf ile adını aldık ve bunu ekrana yazdık. Eğer ekrana geliyorsa ve bundan sonraki yazacağım fonksiyonda ben bunun ismini göremezsem bu durumda derim ki şu satırlarda bir problemim yok. Benim bundan sonraki satırlarla ilgilenmem gerekiyor. Neyse, çalıştıralım bir bakalım. Bize bir hata verdi. Neden hata verdi? Çünkü scanf'i kullanırken arkadaşlar hatırlarsanız ne diyorduk? CRT no secure. Şuraya yapıştıralım. Ardından da define'layalım bunu. Define warnings. Bir kez daha çalıştıralım bakalım. Bir saniye, şunu açık bırakmışız.
Yine bir hatamız var. Bakalım o neymiş. Sistem belirtilen dosyayı bulamıyor. Baba baba. Ben şuna bir bakayım geleyim arkadaşlar. Muhtemelen siz gördüğünüz hatayı ben burada yazarken yanlışlıkla şeyi silmişim. Include etmeyi silmişim arkadaşlar. Stdio'yu bir girelim. Tamamdır. Bir tekrardan bakalım. Heh, tamam. Türkçe karakter kullanmışız. Şurada da aynı şekilde. Tamamdır. Ya burada az önce CRT Secure yazarken şu kütüphaneyi silmişiz. Kütüphaneyi sildiğimiz için dosyayı bulamıyor. Heh, adınızı giriniz. Mesela Emre. Ne yaptı? Emre dedi. Peki. Şu an ben adımı çok rahat bir şekilde alabiliyorum değil mi? Tamam o zaman. Devam edelim fonksiyonumuza. Şu şekilde şurayı siliyorum arkadaşlar. Şurayı da bir iki boşluk bırakalım. Benim çok gözümü bozuyorlar. Şimdi ne yapacağız? Biz buradan bir isim aldık. Daha sonrasında biz bunu selamların içerisine yollayacağız değil mi? O zaman ben buraya ne diyorum arkadaşlar? Şimdi ne verisi yollayacağım ben burada? Adı yollayacağım. Ad ne? Char. O zaman ben buraya diyorum ki içerisine gelecek veri char. Peki ben bu char'ı neyle tutacağım? Adla tutacağım. Daha sonrasında ne yapacağım peki? Selamlar %s ad. Bakın hiçbir şey fark etmedi. Farkında mısınız? Ne yaptık? Burada bir verimizi aldık. Öncelikle veriyi 12 karakterden oluşan bir string'in içerisinde atadık. Bu C++ arkadaşlar char diye yazılmıyor. Eğer birden fazla karaktere sahip bir veri gireceksiniz, buraya string yazarsınız. Ama C dilinde böyle char. Hani tek bir karakter gireceksiniz. Şurayı silersiniz. Şu şekilde eğer ki birden fazla karakter gireceksiniz, kaç harfli olmasını istiyorsanız onu girersiniz buraya. Eğer ki burada bir taşma yaşanırsa bir sıkıntılar falan yaşarsınız, haberiniz olsun. Daha sonra dedik ki printf adınızı giriniz. Daha sonra dedik ki scanf işte bu adı al, %s de işte adın içerisinde yolla. Tamamdır. Şimdi ben ne yapacağım? Fonksiyonumu çağıracağım önce. Bakın void dedik, selamla char ad. Diyor ki içerisine bir tane veri yolla. Neyi yollayacağım? Ben buradaki adı yollayacağım. Tamamdır. Şimdi gelelim void fonksiyonumuza. Burada selamla demiştik. Fonksiyonumuzun adını girmiştik. İçeriye gelecek parametrenin türünü verdik öncelikle. Neydi? Adımız bizim burada char'sa burada da char olmak zorunda. Daha sonra buraya opsiyonel bir isim veriyoruz. Yani opsiyonelden kastım ne? Hani buraya versem de olur, vermesem de olur mu? Değil. Buraya bu ismi istediğin şekilde verebilirsin. Yani ben buraya geldim ad yazdım da buraya da geldim ondan dolayı ad yazdım. Ben buraya gidip B, C, F, G falan bunları yazsaydım bu çalışmazdı. Bu bunu görmezdi tarzı bir şey yok arkadaşlar. Sakın böyle bir düşünceye girmeyin. Birazdan göstereyim. Önce bir çalıştıralım.
Bakın adınızı giriniz. Emre. Emre girelim direkt. Programımıza bir hata geldi. Bakalım neymiş hatamız. Ne diyor? Anladım. Arkadaşlar hatayı şurada söylüyor. Sen şunu bir kapatmaya çalışalım. Allah izin verirse inşallah. Arkadaşlar hatayı şurada veriyor. Diyor ki sen burada 12 karakterden oluşan bir char değeri aldın. Fakat diyor geldim buraya sanki bu tek bir karakterden oluşacakmış gibi bana değer yolluyorsun. O zaman ben diyorum ki buraya kardeşim tamam, niye sorun çıkartıyorsun? Sana da 12 verelim. Problem etme bana. Şimdi tekrardan bir çalıştırıyorum. Emre diyorum. Bakın yazdı. Gördünüz mü? Bakın hatayı gördünüz değil mi? Ben de bunu yazarken fark etmedim bu arada. Hani kasıtlı yaptığım bir hata değildi. Ne yaptık? Burada 12 karakterli bir veri istedik. Buraya da geldik, dedik ki sen kardeşim tek bir karakterden oluşan ad ismisin. Ama ben sana gidiyorum 4 tane harften oluşan işte 12 karakterli 12 byte'lık bir yer yolluyorum diye. Adam tutamıyor tabii ki de. Diyor ki ya sen benim kapasitemi niye aşıyorsun kardeşim? Bana kapasitemi ver. Peki ben merak ettim şu an. Ben buraya 5 girseydim çalışacak mıydı? Çünkü ben Emre giriyorum. Hani 4 tane harften oluşuyor. Çalışacakmış arkadaşlar. Yani buradan yana bir problem yok. Peki ben buraya gelip 3 girseydim ne olacaktı? Bir de ona bakalım. Emre diyorum. Yine çalıştı. Saçma. <laughs> Saçma, gerçekten saçma bu arada. Neyse. C dili gerçekten çok gevşek bir dil. Muhtemelen şuraya bir build yaparsak herhalde bu sorun çözülür gibi geliyor bana. Bir bakalım. Allah Allah. İlginç. Neyse. Bir daha bakalım ya. Vallahi kafam takıldı. Niye öyle oldu? Mesela Abdullah girelim de sen kimsin lan değil mi? Demedi. Neyse. Orayı tam anlamadım arkadaşlar. Normalde hata vermesi lazım. Çünkü ben buraya diyorum ki sen 3 tane byte'tan oluşuyorsun. Yani 3 tane karakter maksimum gösterebilirsin. Ben girip oraya Emre giriyorum. 4 karakter. Artı bir de bu şeylerin, stringlerin sonunda arkadaşlar bittiğini göstermek için programa şöyle bir işaret var. Bir saniye. Nerede şeyi? Heh. Şöyle bir işaret vardır arkadaşlar. Dolayısıyla 4 karakter ben Emre diye yolluyorum. Fakat sonra bir de bu vardır. 5 karakter olur. Ama 3 karakterlik yer tut dedik de. Bilmiyorum. Size bir deneyin, yorumlara yazın bunu. Hani muhtemelen IDE'den mi kaynaklı yoksa şu an build'i mi tekrarlayamadık bilemedim. Neyse. Ne yaptık arkadaşlar bakın şimdi. Tekrardan bir gösteriyorum. Buraya adımızı girdik. 12 karakterden. Daha sonra buraya biz bunu veri olarak yolladık. Tamam mıdır? Bayağı uzun sürmüş ya ders. Void fonksiyonlarımız bu şekilde arkadaşlar. Bunu keza aynı şekilde şunu da yapabilirdiniz. Mesela ben buraya gelip derim ki integer veri türü tutacak. Ha dur şeyi gösterecektim. Bir saniye. Şurası 12. Geldim bakın dedim ya size hani buraya ben ad yazdım diye buraya ad yazmadım. Buraya geliyorum mesela isim diyorum.
Ha, alakasız şeyler yazmayın arkadaşlar. Bunlar yarın gün sizin okuma açınızdan da. Hani buraya ben A yazdım da yarın gün 10.000 satır oldu burada. Lan ben bu A'yı kime verdim? Hani nereden bileceğim? Şimdi aradaki tek fark şu arkadaşlar. Ben buraya ad yazıyorsam, buraya da farklı bir şey yazıyorsam içeride kullanacağım da o olmalı. Aynı şey gibi düşün. Ben buraya nasıl ad yazdım, geldim burada ad diye kullandım. İçeride adı yolladım ya. Aynı şekilde ben burada geldim isim diye bir değişken oluşturursam, bir parametre oluşturursam buraya da gelip o ismi kullanmak zorundayım. Hatta şöyle yapalım. Printf diyelim. Bunu daha net görün. Niye böyle yaptım ki? Şunu kopyala. Bakın gelip buraya adı yazalım. Hata verecek bize. Yazıyorum. Bakın hata verdi. Neymiş ad? Bakın ne diyor? Ad is undefined. Yani tanımlanmadı diyor. Nerede tanımlanmadı? Fonksiyonun içerisinde tanımlanmadı. İyi de ben burada tanımladım bunu. Hani niye burada gözükmüyor? Çünkü arkadaşlar bakın değişkenler burada global değil. Burada değişkenler daha önce anlatmıştım size block scope'ta. Yani scope'un içerisinde. Şu scope bittiği anda bu değişken biter. Mesela aynı şekilde şuradaki isim şu aralıkta geçerli. Buradaki isim yani şurada kullanamazsınız. Printf diyorum. Yine burayı kopyala yapıştır. Şöyle kapat. Bakın çalıştırıyorum. İsim tanınmıyor. Görüyor musunuz? Bakın altı zaten çiziyor. Bakın isim undefined. İyi de ben yukarıda tanımladım. Şurada bitti o. Öldü. Tamam neyse. Daha fazla uzatmayayım gerçekten. En son kafama vuracaksınız. Şimdi çalıştıralım bir. Bakın isim girmiştik. İşte Mert olsun bu sefer. Selamlar Mert. Hiçbir şey değişmedi. Yeter ki içeride de aynısını kullan. Bu kadar arkadaşlar void fonksiyon. 17 dakika olmuş. Gerçekten uzun sürmüş ya biraz. Gerçi fonksiyonlar çok önemli. Daha fazla uzatmayın. Bir sonraki videoda da şeyi gösterelim. Integer vesaire işte bu parametre dönenler. Görüşmek üzere arkadaşlar.